Herkese merhaba, ben Kaan Bozkurt. Bugün yine bir bilgilendirme videosunda beraberiz. Bugün Minecraft'ta nasıl texture pack yüklenir onu göstereceğim size. Bunun için size iki tane uygulama gerekiyor. Bunun biri, önce Play Store'umuza girelim biz önce. Bunun biri arama yerine mod yazarsanız çıkar zaten. Önce onu indirmeniz lazım. Gelsin bir. Şu Minecraft PE Mod Locator ikinci olanı indiriyoruz hemen. Bunu indirmeniz lazım. Texture pack'leri tabletinize veya telefonunuza indirmeniz için bu. Hemen insin. O inerken ben de diğer uygulamayı göstereyim size. Zaten bu bütün modlarda, skinlerde falan Block Launcher. Bu da sizin için çok önemli. Texture pack'le oynamanız için çok önemli bu. Texture pack yüklediğinizde normal Minecraft'ınıza girmeyeceksiniz artık. Block Launcher'ınıza gireceksiniz. Ben de Block Launcher olduğu için o yüzden olmayacak. Size hem megabyte'ını da göstereyim. Megabyte'ı 6 megabyte'mış. Hemen inecektir. Mod Locator indi mi? Daha inmemiş. Bakalım. İnsin artık. İndi. Mod Locator'ımızı açılsa ne güzel olur. Arkadaşlar bilgilendirme videolarımız sürekli devam edecektir. Bu bilginiz bir sürü oyun hakkında video continue'nu basıyorsunuz. Kendinize basın. Sonra burada istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Modlar var. Mesela 12 yapacaksınız. Survival'ınıza, Creative'inize bileceğiniz modlar var. Hunger Games'te hack yapabilirsiniz burada Super Gamer'la. Şimdi onu göstermeyeceğim. O başka bir videoda gelecektir. Şimdi size ben Texture Pack nasıl indirilir onu göstereceğim. 10x Textures'a basıyorsunuz. Sonra buradan bir sürü texture pack'ler var. Onlardan birini seçelim şimdi. Ben şunu çok seviyorum. O yüzden onu seçmek istiyorum. Hangisiydi o? Hayır, bu da değil. Bu da değil. Bu da değil.
Bu da değil. Yanlış, aynısına girdim. Bu. Bu şey arkadaşlar, yılbaşı şey gibi. Download'a basıyorsunuz. Yüklenecektir şimdi. Biraz beklememiz lazım. Bu yüklenince Block Launcher'ımıza hemen gireceğiz. Yüklendi bile. Zaten direkt Block Launcher'ınızı atıyor sizin. Do you want to set this texture pack diyor. Import'a basacaksınız altta taraftan. Bu Minecraft'ınıza eklendi artık. Bu şey oyununuzu texture pack'le oynamanız için artık Block Launcher gireceksiniz. Block Launcher girelim. Video kaç dakika? Tablet de kastı ya. Özür dilerim arkadaşlar. Arada böyle salaklıklar yapabiliyor tabletim. Heh, oyunumuza girdi. Şimdi mesela texture pack'imiz olmuş arkadaşlar. Bir tane buradan öylesine creative açalım. Açılsın. 4 dakika olmuş, bir şey olmaz. Açılsa artık. Açıl hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Açıldı arkadaşlar. Şimdi bütün craft'ınız değişecektir. Gelse. Niye gelmiyor? Gel. Burada mesela çiçekler gözükmüyor. Böyle şeyimizi göstereyim. Şöyle göstereyim size. Her şeyimiz. Sonra mesela torch'umuz böyle, mesela torch elinize kötü gözüküyor arkadaşlar. Böyle dünyamıza bakalım. Evet. Böyleydi arkadaşlar. Bugünkü video kadardı. Gelecek bölümde tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu like atmayı, paylaşmayı, yorum atmayı, her güzel şeyi yapın arkadaşlar. Hayırlı günler ve bol güneşler. Görüşürüz. Man.